Evet arkadaşlar, şimdi Sefa 4 kartın arkasına en küçük 4 asal sayı yazıp bu kartları aşağıdaki gibi ters çeviriyor. Daha sonra bu kartlardan rastgele ikisini seçip arkasındaki sayıları toplayan Sefa'nın bir çift sayı elde etme olasılığı kaçtır diye sormakta. Şimdi bu kartların arkasında en küçük 4 asal sayı yazıyorsa 2 yazıyordur, 3 yazıyordur, 5 yazıyordur, 4 yazıyor, 7 yazıyordur değil mi? Bunlar bizim en küçük asal sayılarımızdır. Şimdi olasılık hesabı yapacağım. Olay şu. Ben burada 4 tane asal sayı arasından kendime rastgele 2 tanesini seçiyorsam benim tüm durumum buna eşittir. Aradığım şey ne? Rastgele ikisini seçip topladığımda bu sayıların bir çift sayı olması lazım toplamın. Şimdi çift sayı olması için iki sayıyı topladığınızda sonucun çift gelmesi için biri tek, diğeri tek olmalı. Bunların toplamını yapmalı, çift yapmalı. Veya biri çift, biri çift olmalı. Ve bunların toplamı da arkadaşlar ne yapmalı? Çift yapmalı. Yani amacım şu. Ya iki tane tek seçeceğim ya da iki tane çift seçeceğim ki burada çift sayı bir tane olduğu için bundan iki tane seçme olasılığım yok. O yüzden şunu yapmalıyım. Buradaki 3 tane tek sayı arasından, buradaki 3 tek sayı arasından kendime iki tane seçmeliyim. Bu durumda sevgili arkadaşlar 3'ün ikilisi ne yapar? 3 yapar. 4'ün ikilisi 6 yapar. Ve bu ifadenin sonucu 1 bölü 2 olduğu için sorumun doğru yanıtı C seçeneğidir. Evet, x, y, z tam sayı. Burada arkadaşlar 3xy ifadesi 4z eksi 1'e eşit. Hangileri her zaman doğrudur diye sormakta. Şimdi şu ifadeyi şuradan bir alalım. Ne var burada? 3 tane x çarpı y eşittir. Ne olmalıymış? 4 tane z eksi 1 olmalıymış. Şimdi burada arkadaşlar bakın 4z bir çift sayıdır. 1 bir tek sayıdır. Çiftten teki çıkartırsam bu ifadenin sonucu ne yapar? Tek yapar, değil mi? Burası bir tek sayı imiş. Bu ifade bir tek sayıya eşitmiş. O zaman 3 tane x çarpı y ifadesinin sonucu eğer ki bir tek sayı ise bu durumda x'in sonucunun tek olduğunu, y'nin sonucunun tek olduğunu, yani değerlerinin tek olduğunu söyleyebilirim. Bu durumda bakın burası tek, burası tek. Bunların toplamı ne yapar? Bir çift sayı yapar. Bu doğru bir ifade. Şimdi tek sayıyı tek sayıya böldüğümde sonuç her zaman tek gelir mi? Mesela 5'i 3'e böldüm. Sonuç ne tek geldi ne çift geldi. O zaman bu her zaman doğru değildir. Şimdi burada z hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Z hakkında hiçbir şey bilmiyorsam bu ifade içinde kesinlik konuşamam. O halde sorumun doğru yanıtı A seçeneğidir.
Evet arkadaşlar, şimdi A, B ve C doğal sayılar olmak üzere burada bir eşitlik veriliyor. Buna göre hangisi daima çifttir diye sorulmakta. Şimdi bakın şu ifadeyi eşitliğin diğer tarafına aldığımda buradan şunu mu elde ediyorum? A artı B ifadesinin sonucu neye eşittir? 2C artı 4 ifadesine eşittir. Şimdi 2C burada bir çift sayıdır. 4 zaten çift sayı olduğu için bunların toplamı ne yapar? Çift yapar. Yani A artı B ifadesi burada arkadaşlar nasıl bir sayıymış? A artı B ifadesi burada bir çift sayı imiş. Tamam. A artı B'nin çift olduğunu biliyorsam. Şimdi ne diyor bize? A, B, C doğal sayı. Hangisi daima çifttir diyor. Şimdi A artı B'nin çift olduğunu biliyorsam bu durumda arkadaşlar A artı B çift ise burada A eksi B de çifttir. Yani aradaki işaret toplama veya çıkarma olduğunda sonuç çift oluyormuş. A eksi B'yi de seçeneklerde göremiyorum. A eksi B çift ise buradan şunu da söyleyebilirim. B eksi A'nın sonucu da ne olmalı? Çift olmalı. O halde sorumun doğru yanıtı E seçeneğidir. Evet arkadaşlar, şimdi sıfırdan farklı x ve y gerçel sayıları için eğer ki mutlak değer x ile x'in toplamı 0, mutlak değer y ile y'nin farkı 0 ise ben buradan şu yorum yapabilirim. Bu işlemin sonucunun 0 olması için şurası ne olmalı? Eksi x olmalı, değil mi? Eğer ki mutlak değer x'in değeri burada eksi x'e eşitse buradan da şu yorum yapacağım. X'in değeri ne olmalı? Sıfırdan küçük olmalı. Burada bakın bu ifadenin sonucunun 0 olması için burası y olmalıdır, değil mi? Mutlak değer y'nin değeri, mutlak değer y'nin değeri burada y'ye eşittir. Eğer mutlak değer y dışarı aynen çıktıysa burada arkadaşlar y'nin değeri ne olmalı? Sıfırdan büyük olmalı. Tamam, şimdi hangileri her zaman doğrudur? Bu sorulmakta. Şimdi x'in negatif olduğunu biliyorsun. Y'nin pozitif olduğunu biliyorsun. Negatif bir sayı ile pozitif bir sayının toplamı hakkında kesin bir şey söyleyemem. Eğer negatif sayı çok küçük bir sayıysa bu sonuç negatif olabilir, değil mi? İşte atıyorum buraya geldim eksi 23 yazdım. Buraya geldim 17 yazdım. Bakın bu x'in toplamı ne yapar? Eksi 6 yapar. Yani sonuç sıfırdan küçüktür. O yüzden bu gitti. Devam ediyorum. Şimdi bakın x burada, x burada nasıl bir sayı? Negatif bir sayı. Negatif bir sayıdan eğer ki arkadaşlar ben pozitif bir sayıyı çıkartıyorsam buradaki eksi bu artıyı eksi yapacaktır ve sonuç negatif gelecektir. Bir örnek yapalım isterseniz. Eksi 23'ten eğer ki 17'yi çıkartırsam bu ifadenin sonucu ne yapar? Eksi 40 yapar, değil mi? O zaman bu her zaman doğrudur. Şimdi x'in değeri negatif bir değer, y'nin değeri pozitif bir değer. Bu x'in çarpımının da sıfırdan küçük olması beklenir. O nedenle bu da doğrudur. Sorumun doğru yanıtı D seçeneğidir.
Evet, bir kimyasal madde 15 derece sıcaklıktayken soğutulmaya başlanıyor. Bu kimyasal maddenin 6 saat boyunca her saat sonunda sıcaklığı 6 derece azalıyor. Buna göre 6. saatin sonunda bu kimyasal maddenin sıcaklığı kaç derece olmuştur diye sorulmakta. Şimdi her saat sonunda eğer ki sıcaklık 6 derece azalıyorsa, bakın bir saatte sıcaklık 6 derece azalıyorsa bu durumda arkadaşlar 6 saatte sıcaklık ne yapar? X derece azalır. İçler dışlar çarpımı yapıldığında buradan x'in değeri ne geldi? 36 derece geldi. Santigrat derece geldi. Tamam, eğer ki 15'ten de 36'yı çıkartırsam 15'te 36 azaldı. Ve bu ifadenin sonucu ne yaptı? Eksi 21 derece yaptı. Sorumun doğru yanıtı A seçeneğidir. Evet arkadaşlar, şimdi yukarıdaki eşitsizliklere göre x, y ve z tam sayılarının işaretleri sırasıyla hangisidir diye sorulmakta. Şimdi bu tarz sorularda arkadaşlar işareti belirleyen tek kuvvetli ifadelerdir. Yani burada x'in dördüncü kuvvetinin bu ifadenin işaretinde herhangi bir katkısı bulunmamakta. Burada y'nin karesinin herhangi bir katkısı bulunmamakta. Ve bu durumda arkadaşlar bakın bunları kaldırdığımda geriye ne kaldı? Y'nin değerinin sıfırdan küçük olduğu kaldı. Buraya bakıyorum, bakın z küp yani z'nin tek kuvveti sıfırdan büyükse burada şunu söyleyebilirim. Demek ki z'nin değeri de ne olmalı? Sıfırdan büyük olmalı. Buraya geldiğimde şimdi z'nin değeri sıfırdan büyüktü. O halde z'nin 5. kuvveti de burada pozitif bir ifadedir. Bu iki ifadenin çarpımının sıfırdan küçük olması için burada x küpün değeri ne olmalı? Negatif olmalı. X küp negatif olduğunda burada arkadaşlar x'in değeri nedir? Sıfırdan küçüktür, değil mi? Tamam, bu durumda bakın x'in işareti negatif. Y'nin işaretinin zaten burada negatif olduğunu bulmuştum. Ve z'nin işareti de burada sıfırdan büyük olduğu için pozitif olacaktır. Yani aramış olduğum yanıt eksi eksi artı ifadesidir. Sorumun doğru yanıtı C seçeneğidir. Evet, şimdi arkadaşlar bakın mutlak değerli iki tane ifadeyi topladığımda eğer sonuç sıfır geliyorsa bu ifadeler ayrı ayrı ne olmalı? Sıfıra eşit olmalı. Bu durumda a artı 3'ün değeri eğer ki 0 ise 3'ü karşıya aldığımda buradan a'nın değeri eksi 3 gelir. Eğer ki b eksi 5 ifadesinin sonucu 0 ise burada eksi 5'i karşıya aldığımda b'nin değeri ne yapar? 5 yapar. Şimdi bizden ne istenmekte? Mutlak değer a eksi b. A yerine eksi 3 yazıyorum. B yerine 5 yazıyorum. Bu ikisinin farkı ne yaptı? Mutlak değer eksi 8 yaptı ki bu ifade dışarı nasıl çıkacaktır? 8 olarak çıkacaktır. Sorumun doğru yanıtı B seçeneğidir.
Evet arkadaşlar, şimdi M çift ve N tek doğal sayı olmak üzere hangisi kesinlikle tektir diye sormakta. Şimdi bakın D seçeneğine baktığımda tabanda bir tek doğal sayı var. Bunun çift kuvvetini aldığımda bir tek sayıyı kendisiyle ne kadar çarparsam çarpayım sonuç tek gelecektir. Bazı arkadaşların aklına işte çift sayının sıfır olma durumu gelmiştir mutlaka. Bakın tek sayının sıfırıncı kuvvetini alırsam bu da 1 yapar. Yani bu da tek yapar. O halde sorumun doğru yanıtı D seçeneğidir. Evet, aşağıdaki şekilde bir madenin yerin 1300 metre altındaki eksi birinci katında bulunan bir işçi görünmektedir. Bu madenci asansörle eksi 3. kata inmek istemektedir. Eksi 1. kat ile eksi 2. kat arasındaki mesafe burada 700 metre ve eksi 2. kat ile eksi 3. kat arasındaki mesafe 400 metre olduğuna göre madenin eksi 3. katı yerin kaç metre altındadır diye sormakta. Şimdi burada arkadaşlar bakın madenci zaten yerin eksi 1300 metre altında yer almakta. Ne yapacak? Burada 700 metre daha aşağı inecek. 700 metre daha aşağı indi. Ardından 400 metre daha aşağı indiğinde burada arkadaşlar bunların toplamı ne yapar? 2400 metre yapar. Demek ki madenci yerin 2400 metre altına inerse eksi 3. kata ulaşabilir. Sorumun doğru yanıtı D seçeneğidir. Evet, X, Y ve Z pozitif tam sayılar olmak üzere. Bu ifadenin sonucu 59'muş. Şimdi bakın 59 burada bir asal sayıdır. Ve ben 59'u 1 ile 59'un çarpımı şeklinde yazabilirim. Şimdi X, Y, Z pozitif tam sayılarsa bakın burada X'i, 2y'yi ve 3z'yi topladığımda elde ettiğim sonucun 1 olma olasılığı yoktur. Çünkü en kötü ihtimalle hepsi 1 olsa bu ifadenin sonucu 6 yapar. O yüzden ben ne diyeceğim burada? X'in, 2y'nin ve 3 tane z'nin toplamı burada ne yapmalı? 59 yapmalı. Ardından tabi burası 59 ise bu durumda diğer ifadenin değeri burada 1 olmalı. Hemen şunu yazıyorum. 2 tane x artı y eksi 3z ifadesinin değerine burada 1 diyorum. Tamam. Şimdi ne yapabilirim? Ne yapabilirim? X artı y toplamı isteniyormuş zaten. O yüzden şunu yapacağım. Bu iki ifadeyi alt alta toplayacağım. Şunlar gidecek. 2x ile x ile 2x'i toplarsam burası 3x'tir. 2y ile y'yi toplarsam burası 3y'dir ve bu ifadenin sonucu 60'a eşittir. İki taraf 3'e bölünürse buradan x artı y'nin değeri ne yapar? 20 yapar. Sorumun doğru yanıtı C seçeneğidir.